Turnike'ye hoş geldiniz. Mavi masa geliyor. Taner, Zafer Peker, Seçil, Hazal, Turanj masa geliyor. Tefo, Teko, Meş, Aleyna tam Z kuşağı bunlar.
Koşuk takıldık o rampalara. Gelemem gece vakti kolpalara.
Gelin mali gözüm. <laughs> Ya ben de bir rap yapmak istiyorum ya.
Adnan.
Kuşum Adnan. Yok o Kuşum Aydın.
Uçan örümcek.
Hayatım onun filmi var. Benim sana yalan borcum mu var?
Evet.
Uzaylı sevgilin var mı?
Evet.
Sağlıklıyken hangisine benzetiliriz?
Hıyar. Yapacak bir şey yok.
Baksana görebileceğin en güzel manzara.
Araba var, araba. Açıyorum 7 numarada. Hadi inşallah geliyor. Açtım. 4 numara Trabzon'a gidiyor.
Dur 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 Mehmet Ali Bey.
Mehmet Ali Erbil'in sunumuyla Turnike yeni bölümüyle pazar akşamı Kanal D'de.